Evet, açtık sorumuzu. Hem öncüllü hem sıralamalı bir sorumuz. Evet, hangisi öncedir derse çok zaman ikame çıkar. İkame cümlesi içerisinde daha az veya değiştirilmesi kelimesi çıkar. Şıklara bakıyoruz. Hangisinde daha az veya değiştirilmesi kelimesi varsa o ikamedir ve muhtemelen en güçlü seçenektir. Bakıyoruz burada hop değiştirilmesi ikame. Demek ki iki başlı olacak. Ondan sonra K K D'de hangi, ne demiştik? Hangisi öncelikli değildir derse, en son derse, birinci olamaz derse cevap K K D'de dedik. O zaman iki başta, dört de sonda olacak. Yine hala işimize yaradı mı? Yaramadı. Biraz daha gitmemiz gerekiyor. Burada iyileştirilmesi mühendisliktir. Sınırlandırılması da yönetsel. O zaman cevabımız ne olur? iki, üç, bir ve dört olur arkadaşlar. iki, üç, bir ve dört olur.